Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz hepiniz. Geçen hafta çok başarılı olduğumu söyleyemem ama sürprizler de bildim. İnşallah bu hafta güzel bir tahmin sizi bekliyor. Kupon 1, kupon 2, kupon 3 olarak sizlere sunacağım. Ben bunları kaydettim arkadaşlar. Yüksek meblağda oynamak isteyenler ideal bir tercih olarak sunuyorum. Kuponun 3 toplam değeri 1944 TL. Birinci kuponu açıyorum arkadaşlar. Beşiktaş Banko, Fener'e 0-2 geçtim. Galatasaray 1, Trabzon 1-2, Ankara Gücü 3 ihtimal dağıtım arkadaşlar. Antalya'da aynı. Fatih Karagümrük'e direkt banko çektim. Hatay'da 1-0 olarak arkadaşlar. En çok 1 verdim. Rize 3 ihtimal arkadaşlar. Dağıttım. Sivas Banko olarak seçtim. Juventus Inter'e 1-2. Roma Lazio kapattım. Crystal Palace Aston Villa kapattım arkadaşlar. Tottenham Wolverhampton 1-2 sürpriz olarak Wolverhampton dedim. Leipzig Wolfsburg 1-2 ve 0 olarak arkadaşlar. Kapalı. Oynamak isteyenler arkadaşlar bu kuponu oynayabilir. 864 TL arkadaşlar. Şimdi ikinci kupona geçelim arkadaşlar. Kupon 1, kupon 2. O da 864 TL arkadaşlar. Arkadaşlar yine hepsi aynı. Göztepe Beşiktaş 2, Kayseri 0-2, Galatasaray 1, Banko, Trabzon 1-2, Ankara Gücü bu sefer 2-1 oynamışım, dağıtmışım. Antalya'da 3 ihtimal yine. Karagümrük Banko, Hatay 0-2 sürpriz olarak 2 olarak seçtim. Çaykur Rize 3 ihtimal. Burada beraberlikler fazla. Sivas Banko arkadaşlar. Yine birinci kupon olduğu gibi komple aynısı arkadaşlar.
İnşallah ben bundan ümitliyim. 14 geleceğinden ümitliyim arkadaşlar. Yani 14 geleceğinden ümitliyim. 15 de gelebilir ama 14 geleceğinden ümitliyim. Sonra kupon 3 arkadaşlar. 216 TL'lik. Arkadaşlar buradan Göztepe Beşiktaş Banko 2 yenmesi lazım. Kayseri Fenerbahçe 0-1 ihtimali de var arkadaşlar. Ben Fenerli olduğumdan beraber bitme ihtimali de var. Eğer Trabzon Gençler Birliği burada 3-4 fark atarsa, Kayseri yenilirse Gençler Birliği çıkıyor arkadaşlar. Benim tahminim. Galatasaray Banko Beşiktaş'la çekiyor şampiyonluk için. Ankara Gücü'nü 0 verdim. Konya 2. Karagümrük tekrar Banko. Hatay Gaziantep sürpriz 2. Çaykur Rize 1. Sivas 1. Juventus 1-2 arkadaşlar. Roma Lazio kapalı. Crystal Palace Aston Villa kapalı. Tottenham Wolverhampton 1-2. Sürpriz olacak maç 2 olabilir. Leipzig Wolfsburg kapalı arkadaşlar. İnşallah herkes 15 bilir. Güzel paralar kazanır. Benim tahminlerim bunlar arkadaşlar. 3 kuponun değeri 1944 TL. Ortaklaşa yapabilirsiniz. Ben bundan 14 geleceğini sanıyorum. İnşallah gelir. Geçen hafta yanıldım. Ama son saniyelerde gitti. Son 2 dakika, 3 dakika. İnşallah bu durum böyle olmaz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar. Ayrıca bayramımız mübarek olsun. Nice bayramlara hoşça kalın.